Ben çok üzülüyorum. Ya neden gülüyorsun?
Ağla de İklim'e. Ağla de.
A.
Ağla.
Ağlayayım.
Ağlama de. İkloş, biz bugün kuaföre mi geldik kızım? Saçlarını mı yapıyoruz senin? İkloş, hangi renk o toka? Yeşil. Söyle bakayım yeşil diye.
Bu.
Evet, hangi renk bu? Mor. Bu yeşil.
Ama bu.
O da mor.
Bu.
Evet, o mor. O mor renk.
Bu.
Evet. O siyah.
Bu.
O kırmızı. Söyle bakayım sen de kırmızı de.
Bu.
Evet, o da mor.
Bu.
O da yeşil.
Bu.
O da sarı. Aa, o da mor.
Bu.
O da sarı.
Bu.
O da sarı.
Bu.
Evet. Evet. Saçların çok güzel oluyor biliyor musun?
Hı.
Evet. İkloş, saçlarını ördükten sonra sayalım mı? Kaç tane saçın oldu? Senin bir sürü saçın var biliyor musun?
Hı.
Sayalım mı saçlarını?
D.
Sen hani sayıyordun ya.
Hı.
Öyle sayalım mı saçlarını?
D.
Evet. Ama önce bana sarı renk toka verir misin? Sarı. O yeşil ama. Bana sarı ver. Tamam, yeşil olsun. Saçlarını güzelce sayalım, tamam mı?
M.
Kaç tane olmuş? Aferin güzel kızıma. Hadi sayıyorum. Bu bir. Söyle bakayım. Bir.
B.
Evet. Bu kaç? İki.
İki.
Evet. Bu kaç? Üç.
Üç.
Evet. Bu dört.
Dört.
Evet. Bu beş.
Dört. Beş.
Evet. Beş tane saçımız var.
Evet, çok güzel oldu.
Gerçekten güzel oldu.
Anne, dada.
Toka mı kızım? O hangi renk iklim ya?
Bu.
Sarı.
Dört.
Evet, sarı kızım.
Beş. Bu. S.
Ver bakayım.
A.
Ver anneciğim. Aferin ama aldım.
A. Bu.
İklime sen ne oynuyorsun?
B.
Kuaförcülük mü? Kaç tane oldu? Beş tane mi?
Beş.
Evet. Sen gülünce ben çok üzülüyorum.
<laughs>
Ya neden gülüyorsun?
Ağla de İklim'e. Ağla de.
A.
Ağla.
Ağlayayım.
Ağlama de.
Ama.
Ağlama. İklim, sen güzel mi olacaksın? Sen güzel mi olacaksın kızım? Hı?
E.
Çok tatlısın sen.
Okey diyor, duydun mu?
Merhaba arkadaşlar de.
Ada.
Merhaba de.
Baba.
<laughs> Abone olun de.
Avo.
Olun de.
Abu.
<laughs> Öpücük at şimdi. <laughs> Oo, bir sürü saçın oldu İklim ya. Kaç tane oldu acaba? Bence saymalısınız.
Bir.
İki.
İki. Üç.
Birlikte sayın bence annenle.
Dört,
Dört.
beş, altı, yedi.
Dada. Beş, dört, altı, yedi.
Sen ne kadar güzel sayıyorsun. Senin adın İklimya mı?
Ben.
İklimya.
Amca.
<laughs> Soyadın Esendere mi?
Dedene.
Anneannenin adı ne?
Annene.
Adı ne?
Adı.
Yıldız.
Dede.
Babanın adı ne?
Baba.
Vahit.
Vayet.
Kardeşinin adı ne?
Dades.
Mustafa.
Baba.
Öbür abinin adı ne?
Abi.
Habil.
Abi.
Evet. Teyzelerin adı ne?
Dede.
Hayır.
Hayır.
Selver.
Baba.
Sıkıldın mı İklim ya? Sıkıldın mı?
Mit.
Ne izliyorsun teyzeciğim?
Dade.
Aa, film izliyorsun.
Dede dada.
Ama öyle yapma bence. O çok kötü bir şey çünkü tarağın kırılır.
Hı.
Evet.
Evet.
<laughs> Saçların çok güzel oldu İklim ya.
Evet kızım, o hangi renk?
Bu.
Sa- sarıydı değil mi o toka?
Bu dada.
O, o mavi.
Bu.
O pembe.
Baba.
Evet, pembe.
Bu baba.
O sarı.
D.
Evet kızım, sarı.
O D.
Hı hı.
O D.
O kadar iklim ya.
Ba, ba bu.
O ne teyzeciğim?
Bu.
Hadi say bakalım tokalarını.
Bir, dört, altı.
Öyle mi sayılıyordu?
Bu, bu, bu.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet teyzeciğim.
Bu.
Sen ona kadar sayabiliyorsun, yaşasın.
Ya.
Evet de.
Çak. Aferin sana.
Maxi.
Evet teyzeciğim ya, aferin sana.
Oyun. Hayır oyun.
Aa.
Elif adada.
Evet teyzeciğim, doğru söylüyorsun.
Kaç tane saçın oldu sayalım mı kızım?
Bir, dört, altı, yedi.
Hadi burayı sayıyoruz. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Bir, üç, beş, beş, altı, on, beş, on, on, on,
on bir bitti.
beş,
Alkışla.
Görüşürüz de.
Görüşürüz de.
beş.
Buraya da teyzeciğim. Öpücük at şimdi.